Apartmanın var içinde. Bak. Satana. Çok çıkıyor. Evet. Kona atarım bunu öyle. Eyvah. Ne mi? Açıklamıyorum ya. Hı hı. Evet, ya. Ee, anam yiyor, anam yiyor, anam yiyor. Anam yiyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bugün e, benim odamı, benim odamın vlog yapacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, hanım şimdi açıyorum. Hoppa. Evet. Şimdi benim odamı görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, benim bilgisayarlarım, bilgisayarlarım var benim. Ve yatak, ceket ve oyun konuğum var. İlk Pro iş ve benim kanalım YouTube. Her bana ve cuma yeni videolar yiyor. Tamam mı arkadaşlar? Evet, bütün videolarım var benim. Evet arkadaşlar, benim odamda vlog yapacağım. Göstereyim yaptırım biraz sonra. Evet. Ee, benim bilgisayarın özelliklerini, özelliklerini söyleyeceğim. E K kartını iki bin yetmiş, evet, iki bin yetmiş, işlemci yirmi beş ve altı tane fan var. Kasanın ihtimatik. Kasanın ihtimatik. Kasanın. Yeni fanları aldım. Yeni fanları aldım. Kapan gel. Evet, özellikle söyleyeceğim şimdi. Ee, şimdi grid anlatı var mesela. Döngü. Ne yapıyorsun?
Böyle yapıyor bak. Onu gösteriyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi ne anlatı ya böyle gidiyor bak. Ne anlatı. Böyle gidiyor. Eee. Bu bak evet bundan bu arkadaşlar bak bu bak şu anlatıyor. Bak yönde. Üstüne yazıyor bu. Üstüne. Üstüne yazıyor buna yapmış. Benim teyzemi onu. Benim teyzemi onu yaptım buna. Eee bak elli yetmiş. Ondan sonra bu hep de ben ben onu. Ben siyah boyu yaptım arkadaşlar. Öyle işte. Evet. Çırpına boyu bak. Çırpına boyu siyah. Sonra bakacağım bunu söyledim, bunu söyledim. Aa bunu söylemedim. Ve kulaklık. Tek kulaklık var bunda. Numarası kaç? K iki yüz otuz. iki yüz otuz bak. Görüyor musun? Bir dakika. Evet şimdi. Evet tat. Sınav bakıcı. Ha ha. Ee, aa bunu biliyor musun arkadaşlar? Neydi bu? Neydi? Benim teyzemin oğlu köpeğiymiş. Ne kadar çok tatlı bu sevimli bir köpek. Götüreceğim dikkamda. Ben içinden bakıyorum arkadaşlar. Evet. D G ekrana takip etmeyi unutmayın. Benim teyzemin oğlu köpeği. Bak şu. Görüyor musun? Aynı olmuş bak gördün mü? Ne kadar tatlı bu hayvan ya. Bak. Gördün mü arkadaşlar? Allah'ım ya çok tatlı çok sevimli bir köpek var yönlerine bak. Çok komik ya tipe bak. <laughs> Ne küçük ya. Benim, ay ben arkadaşlar benim kedim var göstereceğim. Meow Minota. Evet. Benim. Ama arkadaşlar benim benim kedim. Benim kedim. Şimdi göstereceğim. Eee benim Minota etrafı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve ben bunu yükle yönünü yaptım. Şimdi bak. Gördün mü arkadaşlar? Aynı olmuş bak. Gördün mü? Çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Ama boyuna gitmiş. Kurumuşla gitmiş boyuna. Neyinden boy yapayım? Bak ne kadar güzel olmuş. Benim kendi aynısı yaptım. Evet. Bak. Morlama yapıyorum şimdi gördün mü? Benim kendi morlama bekliyor. Evet bak benim kendi. Çağırıyorum şimdi. Minnoş. Evet benim kendi. <laughs> Tıkıl, sıkılmış ya. Yani bak bu. <laughs> Yani mi arkadaşlar? Çok tatlı şimdi kendi. Abi. İyi mi de? Meow. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir dakika merak yapıyorum. Bak.
Arkadaşlar şimdi e, kumanda led. Şimdi mavi geçiyorum. Yeşil geçiyorum. Yeşil, kırmızı ve mavi. Bu koyu mavi herhalde bu. Evet. Ve otomatik yapalım. Gerekeni istiyor. Ve bunda da gerekeni var. Bunda. Bak. Çak. Çak. Ah, bak ne. Hemen arkadaşlar şimdi başlayalım. Bir abone gelirse yeni video gelecek. Tamam arkadaşlar hadi başlayalım. Evet bıçak kalan bitecek o. Bak böyle yapıyor. Ne diyorsun? Yani arkadaşlar çok güzel. Apart, apartmana gir. Ama apartman çok korkunç. Terlik aldım. Terlik. Evet şimdi. Ses yok ama. Evet. Evet evimde olacak. Ön arkadaşlar çok güzel bir oyun var. Olacak. Araba çok güzel bak. Evet. Evet terlik buluyorum. Bakalım kapı kapatmıyor. Orada dur dur anne var ama. Oğlum ben ben kapatıyorum. Ağzını çok çıkış. Çıkmıyor. Bir sürü apartmanı var arkadaşlar. Evleri var. Şu buna fabrika var burada. Apartmanı var içinde. Bak. Evet. Şimdi açalım. Çok evleri var gördüm arkadaşlar. Bakın. Çok yüksek. Bak. Of. Çok. Apartmanı açartını. Çok çıkıyor. Açartını içinde. Evet. Otopark benim mi? Otopark benim mi? Hadi bakalım gel bana. Konu altı burada diyecek. Eyvah. Evet, şimdi gittim acaba. Allah. Şimdi bir.
Evet. Otoparktan gidiyorum şimdi. Ben güven var bunda. İniyoruz şimdi. Çok korktum ben. Bak. Ben benim arabam var. Benim arabam var. Evet şimdi açıyorum. Evet benim arabam var arkadaşlar. Evet. Ferrari bu. E, bir tane tatınıyor. Bir tane tatınıyor arkadaşlar. Tamam ikisini. Evet. Bunlar gidelim. Çok korkunç ama otoparklar çok korkunç ya. İşte var tabii gör. Bak. Bu bu arabayı görüyor musun? Yarış arabası var. Bak. Nerede bu? Yarış arabası var bunlar gördüm arkadaşlar. Deyip yapıyorum bunlar. Ama ama şey yapıyorlar. Tamir yapıyor. Kapı konu yok. İçeri yapıyorum. Uf, çok korkunç ya. Aa, evet şimdi. Bak. Otopark mı? Evet bak. Benim şimdi eve girme arkadaşlar eve. Açıklıyorum ya. Bir zombi çıkarttım zombi. <laughs> Ama gidelim eve. Şimdi içeri girelim. Bakalım ne var içinde bak ya. Hı hı. Evet ya. Ee, adam yiyor. Adam. Şimdi eve girip şimdi. Ben eve geldim arkadaşlar. <laughs> Of, çok korktum ya. <laughs> Nasıl korktum yoktu. Çok korktum ama ya. Evet arkadaşlar şimdi ee, benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. <laughs>